Hem pratik, hem lezzetli, hem de şık bir tarif mi arıyorsunuz? Bugün bunların hepsini birleştirip balkabağında süt helvası yapıyoruz. Lafı çok uzatmadan hadi yapımına geçelim. Evet, benim şöyle bir bal kabağım var. Yaklaşık beş kiloluk bir bal kabak. Bu büyük bir bal kabağı. Siz ufağını bulabiliyorsunuz, ufağını da yapabilirsiniz. Ya da daha büyük bir kabak tercih ediyorsunuz, onun içine de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bunu testere yardımıyla da kesebilirsiniz. Bu şekilde ağzı testere gibi olan bir bıçağınızla da kesebilirsiniz. Yani testere gibi olması sizin için daha rahat olur kesmesi. Ama eğer ikisi de yoksa normal bıçakla da kesebilirsiniz. Şimdi şöyle buna bir kapak oluşturacağız. Bal kabağımızı kestik. Şimdi bunun içini ben güzelce temizleyeceğim. Şöyle şuralarını da bir alalım. Kısımları alıyorum. Çünkü bu kısımlar içe doğru şöyle inceldiği için, bakın şöyle göstereyim. İnceldiği için bu kısımlar çok fazla yanabilir. Pişerken yanabilir. Çünkü burası kalın, orası ince olduğu zaman güzel bir şekilde pişmez. O yüzden bu kısımları alıyorum. Kabağımın içindeki şu lifli, çekirdekli kısmı güzelce temizleyeceğim. Çok fazla aşındırmadan tabii, kabağımızın etine de çok zarar vermeden temizlemesini yaptık. Şimdi şu üst kapağını da bir temizleyelim. İçini güzelce temizledim. Kapak kısmını da güzelce temizledim. Bakın içi de şöyle. Çok güzel oldu. Tertemiz, pırıl pırıl. Şimdi içerisini güzelce tereyağı ve şekerle biraz böyle bir lezzetlendireceğiz ki güzelce böyle bir karamelize olsun. Şöyle bir parça tereyağım var. İçerisine şöyle bir süreceğim tereyağımı. Şöyle bir gezdireceğim. Şöyle üst kısmına da sürelim ki hem kızarmasına yardımcı olacak hem de böyle güzelce lezzetlenmesini sağlayacak. Şimdi şöyle bir toz şekerimi dökeceğim içerisine. Şöyle toz şekeri koydum içerisine, hiç ellemeden güzelce dengeli bir şekilde toz şekerimi yediriyorum. Üst kısımlarına da şöyle toz şeker ilavesi yapıyorum. Tabii ki kapağını da unutmuyoruz. Kabağımızda da et olduğu için, bal kabağı olduğu için şöyle toz şekerimi de gezdiriyorum. Şimdi şöyle bal kabaklarımı şöyle tepsiye koydum. Bunu bu şekilde yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika böyle güzelce helva gibi oldu. Böyle hafif de bir karamelize olana kadar fırında pişireceğiz. Kabağımızı da fırında pişerken içerisine koyacağımız helvayı yapacağız. Ardından helvayı içine doldurup fırına verip çok güzel bir lezzet ortaya çıkacak. E şimdi ocağıma tenceremi aldım. Altını açıyorum. İçerisine şöyle tereyağımı ekliyorum. Şimdi şöyle tereyağımı güzelce eriteceğim içerisinde. Evet, tereyağım güzelce eridi. İçerisine şöyle unumu ekliyorum. Şöyle güzelce unumla beraber tereyağımı karıştırıyorum. Şimdi burada ne kadar karıştıracağız? Aşağı yukarı böyle bir üç dakika kadar. Şöyle basitçe size şöyle anlatayım. Beşamel yapar gibi. Un tereyağını kavuracağız. Rengi beyazlaşacak. Beyazlığı yakalayıp unun kokusu çıktığında sütünü ekleyeceğiz. Yani aslında beşamel mantığı. Tabii biz bunu tatlı olarak yapacağız. Bunun yaklaşık böyle bir iki dakika kadar daha kavrulması gerekiyor.
Unu içerisine ilk eklediğimizde hafif bir koyu bir sarı rengi vardı. Bakın beyaza doğru yaklaştı rengi. Gördüğünüz gibi aslında beyaz bir ruhu yaptık burada. Şimdi buna sütümüzü ekliyoruz. Burada bir anda kaynama gerçekleşecek. Çünkü çok sıcak bu. Bakın şöyle göstereyim. Burada dikkatli ekleyin. Yavaş eklediğim için tabii ki bu bir anda yaşanan kaynama olmadı. O yüzden ilk etapta böyle hafif yavaş ekliyorum. Bir anda eklerseniz eğer o kaynama gerçekleşir ve kendinizi yakabilirsiniz. O yüzden şöyle hafif kıvamı soğutarak önce ilk başta. Evet, şimdi şöyle karıştıralım. Şöyle hafif bir topaklanmayı alalım. Zaten açılacak, önemli değil. Evet, şimdi kalan sütümü de ilave ediyorum. Ve şekerimi de ilave ediyorum. Şöyle güzelce. Tencerem benim biraz ufak olduğu için tam geldi. Ben ölçüyü biraz fazla yapıyorum. Size vereceğim tarif bu kadar olmayacak, korkmayın. Tarifin detaylarını bu arada açıklama kısmına bırakacağız. Size vereceğim tarif aşağı yukarı dört altı kişilik olacak. Benim balkabağım büyük olduğu için ben tarifi biraz fazla yapıyorum. Ama siz korkmayın, yaptığınızda bu kadar büyük bir süt helvanız olmayacak. O yüzden endişeniz olmasın. Şimdi böyle kaynayana kadar güzelce ara ara böyle karıştıracağız ki dibi tutmasın. E şimdi süt helvamızı kaynamaya bırakıyoruz. Ardından tekrar görüşelim. Evet, tencere küçük geldiği için güzel karıştıramıyordum. O yüzden şöyle bir tenceremi değiştirdim. Daha geniş bir tencere aldım. Şimdi şöyle kaynama noktasına doğru geldi zaten. Yani maksat dibi tutmasın tabii ki bizim için önemli olan. Haldır haldır karıştırmanıza gerek yok. Dibine sürte sürte. E, süt helvamız şu anda kaynadı. Şöyle çok yoğun bir kıvamı oldu. Altını kapadım şimdi. Şimdi dibi tutmasın diye tekrar böyle altı kapalı iken soğutuyorum. Bizim için sanırım yeterlidir. Bayağı yoğun bir kıvamı oldu. Bal kabağım da pişti. Bal kabağının içerisine muhallebimi ekleyeceğim. Şimdi şöyle bal kabağımın içerisine süt helvamı ekliyorum. Ayarında olduğu gibi duruyor. Şimdi ben içerisine vanilya eklemeyi unuttum. O yüzden bu aşamada ekleyeceğim. Şöyle benim bir vanilya özütüm var. Siz pişirme aşamasında ekleyebilirsiniz vanilyayı. Ben onu eklemeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. İçerisine vanilyamı şöyle bir karıştırayım. Şimdi kapağı da zaten güzelce pişmiş. O yüzden kapağını alacağım. Kapağı ekstra pişip yanmasın. Şimdi süt helvam üzeri böyle güzelce kızarana kadar fırında bunu güzelce pişiriyorum. Fırına atıyorum. Süt helvamız pişti. Çok güzel kızardı. Bıngıl bıngıl da dokusu var. Şimdi bunu nasıl servis edeceğiz? Daha önceden kavurduğum, sonra biraz böyle hafif iri taneli bıraktığım fındığımdan serpiyorum. Şöyle görsellik olması için az bir şey de şöyle Antep fıstığı tozu serpiyorum, şöyle hafif görsellik vermesi için. Evet, görüntüsü bu şekilde. Şöyle, şöyle sizlere göstereyim kıvamını, bakın. Şimdi çok fazla bozmak istemiyorum. Şöyle güzel bir tabak yapalım. Güzel, bol yanıklı bir süt helvamız hazır. Görüntüsü de gerçekten çok hoş oldu. Şimdi şöyle güzel bir tadımını yapalım. Şöyle bir kaşık tadından alalım. Şöyle yanıklı yerinden. Hmm, gerçekten şahane. İnanılmaz güzel olmuş. Bal kabağıyla beraber de sunum yapabilirsiniz. Hatta şöyle biraz da bal kabağından keseyim.
Bal kabağından da şöyle servisimi yaptım. Bakın bal kabağı da gayet lokum gibi. Bal kabağıyla beraber şöyle servisini yapabilirsiniz. Tarif kesinlikle deneyin. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.